İki tane yeter. Hala buraya mı getiriyor? Ha, iyi. Şimdi geçen seneye oranla koronavirüs Türkiye'ye geldiğinden itibaren yüzde yirmi yirmi beş oranında halı yıkama oranlarımız arttı. Ee, fakat hani şey, şu anda koronavirüsten dolayı herkes kişisel temizliğini yaparken ayrıyeten halı, koltuk, yorgan, battaniye, stor perde, ayrıyeten yatak temizliğinde artışlarımız gözleniyor. Ee, biz de müşterilerimizi bu yönde hani bilgilendirmeye çalışıyoruz. Halılarınızı, koltuklarınızı bir an önce yıkattırın diye. Çünkü e, her şahıs kendi kişisel temizliğini yaptığında e, virüsler azalırken halıda, koltuktaki bakterilerin e, gitmesi için bizim gibi profesyonel halı temizleme firmalarına başvurmaları lazım. Biz de bu konuda müşterilere elimizden geleni yardımını yapıyoruz.
Geçen seneye göre baktığımızda e, aşağı yukarı yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk bir siparişte artışlarımız var. Hani zaten e, biz müşterilerimize altı ayda bir halı yıkamalarını tavsiye ediyoruz. Bu hassas dönemde bu süreyi biraz daha kısaltmalarını tavsiye ediyoruz. E, müşterilerimiz bu hassas dönemde e, koronavirüsünden dolayı halılarımızı tekrar tekrar yıkama ihtiyaç duyuyoruz. Bize yardımcı olur musunuz diye e, sipariş veriyorlar.